Bugün size 1.73 parametresi yani Flying Start yani dönen motor yakalama nasıl yaptığıyla, nasıl çalıştığıyla ve çalışma mantığının ne olduğuyla anlatmak istiyorum. Şu andaki bağlantı şemam şu: 12 voltu çıktım butona, butondan 18'e start normalde. 18'de 27'de köpledim. 27'de 512 parametresinden coast inverse olarak seçili, yani serbest duruş. Burada ne olacak? Ben startı verdiğim zaman cihaz enable olacak. Start kestiğim zaman da coast'a geçecek, yani serbest duruşa. Şimdi bir tane örnek yapalım. Şu anda cihaza ben start, daha doğrusu motor dönüyor. Start verdim. Şimdi stop verdiğim zaman çıkış frekansını şu an 50.4 düştüğünü görelim. Sonra tekrardan start vereceğim. Nasıl davrandığını izleyelim beraber. Bakın şimdi sıfıra düştü frekans ama motor dönüyor. Tekrar veriyorum. 0 ama frekans 50'den aşağı doğru devam ediyor. Bakın. Verdim 0. Tekrar veriyorum startı. 60'tan aşağı doğru devam ediyor. Stop verdim, 0 Hz'e düştü. Start verdim. Tekrardan bir 50-60 Hz'i görüyor. Stop. Startı verdim. Tekrardan 60'tan doğru aşağı doğru devam ediyor. Buradaki çalışma mantığı şudur. Flying Start'ta. Frekans konvertörü stop'a geçtikten sonra serbest duruşa geçiyor. Tekrar start gelirse dönen motoru nasıl yakalayacak? Sıfırdan tarayarak yukarı doğru değil, yukarıdan aşağı doğru tarayarak. Yani 50 Hz'den aşağı doğru tarayarak devam ediyor. Bu şekilde bu mantıkla dönen motoru yakalama işlemi yaptığı için çok daha hızlı, hassasiyette, çok kısa sürede de motoru tekrardan rampalandırabiliyor. Bu önemli bir nokta. Sıfırdan tekrar start verildiği zaman sıfırdan frekansı yakalamak yerine 50 Hz'den aşağı doğru devam ederek frekansı yakalamaya çalışıyor. Bu da oldukça başarılı bir dönen motor yakalama parametresi. Tekrardan göstereyim. Gördüğünüz gibi durduk, start verdim. 50'den aşağı doğru sayıyor, yakaladı. Durdurdum, start verdim. 50'den aşağı doğru sayıyor. Gördüğünüz gibi çok daha efektif bir motor yakalama parametresi. Umarım faydalı olmuştur. FC51 serisinde bu da sorulan sorulardan bir tanesiydi. Bilgi vermek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.